Hepinize merhaba arkadaşlar.
De merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere
La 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 la.
gördüğünüz üzere şuraya yeni şey yaptık. Gördüğünüz üzere bugün sizlerle birlikte yanıma adayı aldım. Selam. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere adayla oynayacağız. Ada gel. Taş kağıt makas.
Tamam. Bye bye.
Taş bir saniye oyuna geçeyim. Oyuna geçiş yapayım. Ben galeriye girdim.
Boy. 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 Boy.
Ya! Seni! Ya! Arkadaşlar iki saattir oyuna geçiş yapamadım. <coughs> Gel adam. Arka, evet, o açılana kadar da biz taş kağıt makas yapalım.
Yeah.
Hı. Ta lan gözükmüyor. Ne yapıyor? Ada. Ada. Taş. Taş. Kağıt makas. Ne seçtin? Tamam. İlk benim. Küçülteyim şunu. Ha. Mortis eğer.
Sen oynarken ben de gideyim biraz.
Arkadaşlar şimdi Mortis. Birinci olacağım lan. Birinci lan. Birinci. Ya adam nereye gidiyor ya iki saattir. Kole. Arkadaşlar Colette'in nazikliğine bak. Hemen şunu öldüreyim şu. Anam kaç lan. Ya vurma. Allah bir kupa olsun. O da sıfır. Hayır. Daha ben Mortis elli sekiz kupada oynayamıyorum, onu bırakın. Amin amin. Ben arkadaşlar ben beş rütbe Mortis alayım daha iyi. Olsun, gözümden yaşlanmamıyor sonuçta. Ona şükredeyim.
Al ben aldım hızlıca. Şimdi arkadaşlar bana kupa verecek göstereyim. Bunu bana kitleyim. Ama şimdi şimdi konuyla alakalı bir şey değil. Tamam. Anam alakalı bir şey. Ya aha beleş. Al. Bir de ulti şeyli çıkıyor. Oğlum sarman yılan olsaydı keşke.
I'm mortified. Dashingly handsome.
Ya kaç la kaç. Anam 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 elim yoruldu. Gol. Lan gol bana vurma. Neyse üçüncüyüm ona şükredeyim bence. Ada! Gel! Guncuk buncuk.
I bring you the gift of darkness.
Hoş geldin.
Hoş bulmadık.
Taş! Kız! Bir saniye. Gelin. Hadi. Oha!
Oo.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt.
Ben oynuyorum.
Ha. Ben oynuyorum. Hayır lan. Hesabı ben gireceğim. Bana ne? Bana ne hesap benim? Bana ne? Bana ne? Bilemem. Neymiş? Arkadaşlar yine ben oynuyorum. Ada, Ada çok şanslısın.
Yaşasın! Yaşasın!
Ada oynayamıyorum yalnız. Doğru düzgün gideceğim yere yanlış gidiyorum. <laughs> Bak hasar vermeden öldürüyorum bak. Aa gidemiyorum.
Abi bence videonu artık sen de çek.
Lan kaç. <laughs> Ama yalnız bir tane daha gel. Aa bayrak var.
Ay abi.
<laughs>
Üzgünüm bir tek oluyor. Bye bye.
Hayır. Bana ne?
Ya.
Ada video çekeceğiz ne olur.
Epeyi kapatacağım.
De, de ben abimle oynuyorum sonra oynayacağız. Hadi bay bay de.
Ama ya abisi.
Tamam bana.
Çekil bakayım bir.
Ya zaten bir şey çektirmediniz ki ya.
Şu şeyi versene, çantayı.
Ne bileyim anne ben.
Berat şunu versene. Şu beyaz mavi çantayı istiyorum. Oğlum geminin altında çanta yok mu?
Bringer of doom.
Bir saniye arkadaşlar şunu kapatacağım. Yatağımın altını açtılar kapa. Ya kapat lan şunu.
Ev kapandı.
Çekil, çekil.
Ben
Boş ver ya. Tamam.
o zaman
Ata şimdi gel. Gel. Arkadaşlar elli kupa olursa on üç bin yedi yüz kupa olacağız lan bu videoda. Ha büyüteceğiz değil mi? Hadi. Şöyle bayağı büyüteyim. Ha. Allah'tan maça girmedim. Taş, kağıt, makas. Sen taş yap ben makas yapayım. Taş, kağıt, makas.
tut.
Ah. Elim acıdı.
<laughs> Ben oynuyorum.
Bir saniye güçlü oltayım.
Ben oynuyorum arkadaşlar.
O da mı?
Ben çık ederim size. Üzgünüm arkadaşlar, şarjımız bitiyor da.
Yapma oğlum, düşersiniz, yapma.
Düşey.
<laughs>
Ata yalan yapıyor.
Evet.
Şunu, onu ben keseyim mi? Ne o Allah. Kaybettim ve sekiyor.
Oha Albay Raf.
Bakayım.
Bak.
Vay can. Ada, ada, kaç.
Aa!
Ne oldu lan?
Kulağım çınladı gerizekalı.
Mal.
Şimdi videom
Kulağım, kulağım gitti. Allah'tan, Allah'tan on beş Şubat'ta yollayacağım ben bunu sevgililer.
on beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saldım.
Sevgilisi olanlar yoruma yazsın. Benim yok mesela.
Mesela yani. O yazabilir.
on beş Şubat'ta göndereceğim. Arkadaşlar sevgilisi olan yazsın. Benim yok madem. Omzum. Ben bir de hayallerim bindik bir gemiye. Kaptan sak ben yine dalmışım o sene. Neyse lan umurumda değil. Zaten sevgili olsa ne yazacak?
Oha Albay Raf birisine yakalanmış. Ve Cini beni yakaladı.
Aa, ilk üçe girdi adam.
Mortis'im.
Aha.
Ya.
Hayır ya, gıcık oldum şey.
I'm mortified.
Mesela şunu öldürseydim.
Arkadaşlar sonuncusunu yapıyoruz, sonra video bitiyor. Aa, yedi kupa Ada gel, sonuncusunu yapıyoruz. Gel gel. Gel.
Have much fear, Mortis is here.
Yalnız Ada biliyor musun? O an benim hesabım oluyor. Senin hesabına bir şey olmuyor.
Ne olmuyor? Benim hesabım çünkü çok kıymetli. Leon'un bile çok kıymetli.
Evet. Taş! Lan gözüksün. Taş, kağıt, makas. Ada ada görüşürüz. Neyse arkadaşlar, sizin için de biraz biraz benim mor. Neyse mor e, bu sizin için Mortis'te biraz şov yapmaya çalışacağım. Bir, bir iki tane şov yapacağım, sonra bitirecek. Ee, şey süper stadyum açayım. Mortis de çok çakal ya. Botlar da bayağı çakal.
Bringer of doom. Slice and dice.
İlk şöyle. İlk şu.
Bear witness to my greatness.
Tekrar tekrar yapayım, olmadı. Diğeri de şu. Bunu herkes bilir zaten. Bilen bilir.
Slice and dice.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Mortis the Mortal, bringer of doom.
on beş Şubat'ta gelecek video. Sevgi, sevgililer de yani. Sevgiler yani.